Biliyor musun? Bir gün bir dostum bana bir ölüye göre fazla nefes alıyorsun demişti. Başta yadırgamış ama sonradan hak vermiştim. Yaşamaya büyük bir yeteneğim olduğunu düşünüyorum. Yani nasıl yaşanması gerektiğini çok iyi biliyorum. İyi hayat nasıl geçirilir çok iyi biliyorum. Ama ilgimi çekmiyor. Çünkü duramayacak kadar yorgun ama ölemeyecek kadar hayattayım. Neden böyleyim? Ve neye dönüşeceğim? Sürekli kendime bundan sonra ne yapacağımı soruyorum. Hep aynı soruyu. Yüz kez, bin kez. Kendimi defalarca buluyor. Defalarca kaybediyorum. Aynaya bakıp kendimi tanıyamamak, kendi anılarımı sanki başkası yaşamış gibi anlatmak, hiçbir şeyde kayda değer bir varoluş nedeni bulamamak. O kadar korkunç ki. Ve bir şey fark ettim. Hiç kimseye hiçbir şeyi tam olarak anlatamayacağımı keşfettim. Çünkü benim için ölüm kalım meselesi olan diğerinin gözünde toz kadardı. Varlığıma nedensizlikten dolayı delirdim ben. Hiçbir var olma nedenini kendime yakıştıramadım. Sorarlarsa ne iş yaptın bu dünyada diye rahatça verebilirim cevabını. Yalnız kaldım. Kalabildim. Altı milyar insanın arasına doğdum. Altı milyar. Ve hiçbirine çarpmadan geçebildim aralarından.